Olası kritik yıllar hepsi geride kaldı çok şükür. Örneğin bin dokuz yüz doksan beş, iki bin iki, iki bin dokuz, iki bin on altı bir şeylerdi.
Hı.
Ee, sıkıntılı olabilecek yıllardı, olası şanssız yıllardı ama dokuzuncu grubun bir özelliği var. altıncı his olağanüstü güçlü. Olayların akışından sonucu görebilip kötü şeyleri bertaraf etme yetkisi de, yetisi de var.
Aydan Hanım öyle mi? Aydan Hanım hisleriniz kuvvetli mi?
Evet, aynen öyle. Evet, doğrudur.
Vay, iki bin on altıda neler yaşadık Aydan Hanım, biraz üzücü şeyler olmuş. Doğru mu?
Evet, çok sıkıntılı şeyler oldu.
Evet, sıkıntılı.
Bir daha olmayacak inşallah. Atlattık mı onları?
Kesinlikle atlatıldı.
Oh, oh, ne güzel.
iki bin on yedi Temmuz bir şeylere başlattı ama bir de o istediğimiz zirvenin olması lazım.
Ee,
Yetmiyor. iki bin, iki bin on dokuzun Temmuz'u yeni bir döneme başlattı ama bunun bir süresi var.
yetmiyor. Ne kadar süresi var onu da verelim Aydan Hanım'a.
Ee, iki bin yirmi üçün Temmuz'una kadar olan süre, bakın bu bir, yaklaşık bir buçuk yıl.
Ne olacak iki bin yirmi üçte Aydan Hanım'a?
Ee, biz o altın çağ diyoruz ya, mutlu, huzurlu bir hayat, istediğim maddi güce ulaştım.
Heh. Hadi inşallah. İnşallah.
Geride onu idare etmek lazım. Örneğin iki bin yirmi üç.
Heh.
Ee, hem sıkıntılı olabilecek bir yıl, o yüzden özellikle parasal konularda idareci e, olursak çok daha iyi olur.
Aydan Hanım parasal durumlarda biraz idareci olun diyor. Neler yaşadık?
E, aslında son derece
Doğru mu?
Evet, doğrudur.
idarecidir ama
Çok sıkıntılı dönemler geçirdik.
Hı.
evet.
Neler yaşadınız?
Hala da öyle.
Bak tarih verdi mesela. Tarihi tekrar söyleyin Celalettin Bey.
E, doksan beş, iki bin iki, iki bin dokuz, iki bin on altı.
Heh. Şimdi o tarihlerde yaşadık mı böyle şeyler?
Aynen evet. Eşimden ayrıldım. Çok büyük problemler yaşadım.
Hmm. Peki aşkı bulduk mu? Dur önce sen hiçbir şey söyleme sevgili Aydan. Aşk ne zaman geliyor?
Her an her şey olabilir. Niye? Bakın zaten e, dokuzuncu grup, bazı grupları uyarın, küçük bir çocuk olsa dahi işte şu dönemlerde dikkat edilmesi lazım, yoksa kaderinde iki evlilik vardır.
Heh. Aşk geliyor. Geldi mi peki?
Kesinlikle.
Kaderde iki tane evlilik varmış sevgili Aydancığım. Var mı aşk?
Hadi. Şu an yok öyle bir şey.
Geliyor. Geliyor. Şunun mevsimini de söyle.
Bakın, bakın e, altı aylık bebek bile olsa denir ki eyvah kaderinde iki evlilik var.
Haziran mı? Temmuz ne zaman geliyor?
Ya önlem alınsın denirdi ama olmuş bitmiş.
Tamam.
Kesinlikle iki bin yirmi üç her şeyin başlangıcı, her şey olmuş oluyor. iki bin yirmi üç Temmuz'dan itibaren de muhteşem bir muhteşem bir yedi yıl.
Her şey güzel oluyor. Aydan Hanım aşk sizi buluyor. Her şey gönlünüzce olsun.